17 Mayıs. O gün Black Mesa'da ne oldu? Kimse bir meteor düştüğüne inanmıyor. Görenler var. Amerikan hükümeti nükleer bombayla bir araştırma tesisini yok ederek neyi örtbas etmek istiyordu? Başımıza gelenlerin sorumlusu kim? Tüm bu gizem ve komplo teorileri her şeyin başlangıcı olarak Black Mesa'yı işaret ediyor. Domine edildik. Sömürüldük. Kısırlaştırıldık. Zihnimize hükmedildi. Genetiğimizle oynandı. Karşı çıkanlar katledildi. Boyun eğenler birer köleye dönüştürüldüler. İnsan aklının alamayacağı kadar kudretli bir güç hepimize diz çöktürdü. On binlerce yılda kurduğumuz medeniyet sadece 7 saatte yok edildi. Onlar için böcek bile değiliz. 17 Mayıs. O gün Black Mesa'da ne oldu? Olanların sorumlusu kim? Onları dünyaya Black Mesa mı davet etti? Tüm bunlar yaşanmadan önce Amerikan hükümeti neyi örtbas etmeye çalışıyordu? Neden Black Mesa'yı New Mexico'nun dibine gömdüler? Bunların tamamı insanoğlu için birer gizem olarak mı kalacak? Aramızdalar. Dünyayı bir hayvan çiftliğine dönüştürdüler. Damızlık gibi sağılıyoruz. Bize hükmediyorlar. Yanı başımızdalar. Her şeyi görüyorlar. Ama biz onları hiç görmedik. Ve kim olduklarını bile bilmiyoruz. Bu nasıl bir güç? Onları davet eden kimdi? 17 Mayıs'ta Black Mesa'da ne
Well, you've missed so much. Have you given up? Does it feel like a trial? Does it trouble your mind the way you trouble mine? Does it feel like a trial?
Attention protection team. Status invasion in progress in this community.